Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den BM'ye Adalar mektubu, Yunanistan açıkça ihlal ediyor. Yunanistan ile yaşadığı krizi diplomatik yollarla çözmek isteyen Türkiye, adaların silahlandırıldığını ve iki anlaşmanın, Lozan ve Paris, açıkça ihlal edildiğini bildirdi. Semadirek'ten Meis'e kadar yer alan adalar, askerden arındırılması şartıyla Yunanistan'a verilmişti. Lozan ve Paris anlaşmaları ortadayken, Atina yıllardır bunu ihlal ediyor. Türkiye ise bu adımları diplomatik yollarla çözmek istiyor. Bu kapsamda Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler'e bir mektup daha yazdı. Sinirlioğlu mektupta, adaların askerden arındırılmasının Lozan ve Paris anlaşmalarının koşulu olduğunu belirtti. Mektupta Yunanistan'ın, Lozan ve Paris Barış Anlaşmalarında alınan kararları asker yığarak ihlal ettiği, bu askerileştirme çabalarının uluslararası güvenliğe de tehdit oluşturabileceği kaydedildi. Sinirlioğlu ayrıca, hem Limni, Limnos, hem de Semadirek adalarının da askerden arındırılması gerektiğini vurgulayarak, Boğaz çıkışına dikkati çekti. Sinirlioğlu ayrıca, 12 adalara ilişkin Paris Antlaşması'na atıfta bulunarak, asıl amacın Türkiye'nin güvenliğini korumak olduğunu aktardı. Sinirlioğlu, Yunanistan'ın 1960'lardan beri bu adaları askerileştirdiğini ve anlaşmaları ihlal ettiğini bildirdi. Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Maria Theofili, geçen Mayıs ayında yazdığı son mektupta, Ankara'nın benzer içeriğe sahip bir başka mektubuna cevap vermiş ve Ankara'nın ithamlarını reddediyoruz, demişti.